Karşınıza ne zaman böyle çıksam nasıl yaptığımı soruyorsunuz. Bugün size maşa yapma videosu çekiyorum, hem de bütün püf noktalarıyla. Hazırsanız başlayalım. Saçlarımı tam ortadan ikiye ayırdım. Mutlaka bir ısı koruyucu kullanıyorum. Maşa yapmak aslında o kadar kolay ki. Sadece iki tane kuralımız var. Maşayı aşağıda değil yukarıda tut ve yüzünden dışarı doğru sar. Maşanın iyice ısınmasını bekliyorum. Yüzümden dışarı doğru doluyorum. Eliniz sürekli bu pozisyonda olacak. Triceps çalışıyormuşsunuz gibi. 10-15 saniye bekliyorum. Bakın hiç böyle bir şeyler yapmıyorum. Maşam hep yukarıda. Bu arada saçınızın tamamen kuru olduğuna emin olun. Yoksa saçınızı yakarsınız. Bu tarafa geçtiğimde maşamı koydum. Yüzümden dışarı doğru sarıyorum. Maşa ne kadar kalınsa o kadar hacimli bukleleriniz olur. Bendeki 32 mm. Şimdi saçlarımı öne atıyorum ve parmaklarımla tarıyorum. Eğer saçınız daha kalıcı olsun istiyorsanız iki şey yapabilirsiniz. Duşta saç kremi kullanmayın. Saçınız yumuşacık olmasın. İkincisi de bukleler soğuyana kadar bekleyin. Şu sonuca gerçekten bayılıyorum. Saçı çok bakımlı ve hacimli gösteren bir model. İşte bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Çok öptüm.